Yurtdışı Eğitim Fuarı İstanbul Kongre Merkezi'nde kapılarını açtı. Fuara anne babaların da gençlerin de ilgisi büyüktü efendim. Peki fırsatlar, koşullar neler? En çok hangi ülke tercih ediliyor? Yurtdışı eğitim kaç liradan başlıyor? Detaylar haberimizde.
Ben Çin, Çin'e gitmek istiyorum üniversite için.
Neden İtalya?
Ee, mimarlık için en iyi ülke bence orası.
Kaliteli eğitim, yabancı dil, farklı kültür, nedenleri çok, hayalleri büyük.
İngiltere'ye, Almanya'ya baktık. Ee, ben üniversiteye hazırlanıyorum işte.
Sınav yöntemleri, puanlamaları ve eğitim sistemleri açısından Danimarka şu an benim için birinci sırada.
Yılda iki kez düzenlenen Yurtdışı Eğitim Fuarı İstanbul Kongre Merkezi'nde kapılarını açtı. Fuara yirmi beş ülkeden iki yüzün üzerinde eğitim kurumu katıldı. Yurt dışında eğitim almak isteyen öğrenciler ve velileri fuara akın etti.
Aslında e, aklımda belli bir ülke yok. Burada yüzlerce ülkeyi, e, farklı opsiyonları bir arada buluyor, biliyoruz. Aslında kararımı vermek için geldim.
Kızım için bakıyorum. Elektronik bölümü istiyoruz. Danimarka baktı, bir de nereye bakmıştık? Romanya'ya bakmıştık.
Her okulun kendi standında gençlere dil eğitimi ve kariyer planlamaları açısından fırsatlar sunuldu. Fuarda en çok ilgi gören ülke İngiltere oldu.
İngiltere'ye giden öğrenci sayısı Türkiye'den geçen sene yüzde otuz üç arttı. Ondan önceki senede yüzde otuz artmıştı.
Yurtdışı eğitim fuarına İngiliz okulları adeta çıkarma yapmış durumda. Toplam yirmi beş İngiliz okul bulunuyor ve standlarına Türk öğrencilerin ve velilerin ilgisi oldukça yüksek.
İngiltere'de ortalama bir üniversite lisans eğitim ücreti on on beş bin sterlinle, çok top üniversitelerde yirmi beş otuz bin sterline kadar çıkar.
Gönlünüzden geçen hangi ülke?
Ee, İngiltere. Yani yüksek hayat standartı, eğitim kalitesi. Ee, dolayısıyla İngiltere önceliğim.
Kur farkı nedeniyle Orta Avrupa ülkelerine de talep arttı.
Hem üniversiteleri çok çok iyi, iki bin euro, üç bin euro mertebesindeki eğitim ücretleriyle orada dünyada ilk beş yüzde bir üniversitede eğitim alabiliyor öğrenciler.
Orta Avrupa ülkeleri içerisinde en çok ilgi gören ülke Romanya oldu. Romanya'dan ondan fazla okul fuarda stand açtı ve öğrencilere bilgi veriyor.
Romanya okullarına bakıyorum.
Neden Romanya?
Ee, hem ucuz hem de iyi bir eğitimleri var.
Romanya'da da ortalama üniversite eğitimi bin beş yüz euro ile iki bin beş yüz euro arasında değişiyor. Orada da çok sayıda ilk binde olan üniversite var.